Arkadaşlar merhabalar. Bugün size İDEX iki bin yirmi beş Diş Hekimleri Fuarı'ndan sesleniyorum. Burada kısa bir şekilde on beygir vidalı kompresörümüzün tanıtımını yapacağım. Kompresörümüz isterseniz vida üstü bu şekilde, isterseniz ayrı ayrı olarak tankı ayrı, kurutucusu ayrı satın alıp yapabiliyorsunuz. Bu şekilde seçenekleriniz mevcuttur. Teknik bilgi vermek istiyorum. Her yerde vidalı kompresör var. Her yerde kompresör var ama hepsi gerçekten birbirinden farklı komponentlerle donatılmıştır. Kompresörümüzün vida grubu en önemli yer, dünyanın bir numaralı vida grubu üreticisi Boasi tarafından üretilmektedir. Fakat şöyle bir handikap var. Piyasada yüzde doksan Boasi yazanlar sahte olarak satılmaktadır. Gerçekten ee, bu konuda sadece fiyat odaklı davrandığınızda kaybeden siz olacaksınız. Şimdi diğer kompresörümüze göstereceğim. Elektrik aksamı Schneider marka kullanıyoruz. Inovance marka ekran kullanıyoruz. Dünyanın bir numaralı üreticileri bunlar kendi alanlarında. Kurutucumuz, kurutucumuzun motoru yüzde doksan Türkiye piyasasında üretilenlerin yüzde doksanı ikinci el motorlardan üretilmektedir. Bizim tüm parçalarımız sıfır bir şekilde üretmekteyiz. Gerçekten kullanıcı odaklı, sadece fiyat odaklı değil, kalite odaklı, kullanıcı odaklı bir üründür. Kuletaş kompresörler kesinlikle bir fiyat performans ürünüdür. Bakır sargılı motorlardan oluşmaktadır. Dev gibi fanları vardır. Şu şekilde içerisindeki işçiliği de gördüğünüzde bize hak vereceksiniz. Ses yalıtımı, bakın şu köşelerde bile, bakın köşelerde bile çoğu kompresörde bu bulunmaz. Görüyor musunuz? Köşelerde bile ses yalıtım süngeri bulunmaktadır. A'dan Z'ye bakın kapağın içi filtre sistemi, dışarıdan tozları vesaire almasın diye en ince ayrıntısına kadar düşünülmüştür. Sizler için e, üretilmiştir. Bu şekilde de bir bilgi etiketi var. Şimdiden düşünen, almak isteyen arkadaşlara şunu göstermek istiyorum. Diğer kompresörümüz burada açık. Bu arada fuar alanında olduğumuz için de bayağı da yoğunluğumuz var. Şöyle bakın, bu o kompresörümüzün tanksız olanı, yine on beygir vidalı. Evet, burada yirmi beygir vidalımız var. Şöyle Türkçe ekranlı. Bakın elektrik aksamı. Yani birazcık işçilik bilgisine sahipseniz şu şekilde gördüğünüz işçilikten kaliteyi anlamanız lazım. Bakın Schneider marka Alman malı kontaktörler kullanılmaktadır.
Evet, bu tarafta bakın Boğazi marka seri numarasından direkt fabrikadan sorgulayabilirsiniz. yüzde yüz orijinaldir. Yine söylüyorum. Genelde yan sanayi ve sahteleri kullanılmaktadır. yüzde yüz orijinal kullanıyoruz. Yeter ki sanayicimiz bu noktada memnun olsun ve verdiği paranın, ödediği paranın karşılığını alsın. Evet, izlediğiniz için, sabır gösterdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın diliyoruz.